Abbasi Abbasi. Kimin Abbasi daha büyükmüş bakalım. Şimdi bu adam ne gider abi? Bu adam yanlış başladık.
كما تشاء. فارس. سأذهب.
Selamünaleyküm. Gir abi şuradan. Şimdi bu adam ne gider abi? Amruk.
أنصتوا. أجمع الفاكهة.
İki kişiyle ben başlayayım.
ما الأوامر؟
Bu adam ekonomi gidebilir. Kapanır. Gerçi ikinci çağda gelmez.
أصعد على ظهر الحصان.
Askere gidebilir. Erkenden bir şeyler gönderebilir. Ama kapanırsak etkisiz olur. Ekonomiyle yeneceğiz abi bu adam biz. Ekonomi geçişi yapacağız.
ما الأوامر؟
Tek çare ekonomi şu an.
أمرك.
Biz buna TC farkı atarsak anca.
مستعد. سأنفذ.
Bu oyunda bir sıkıntı var ama ya.
أتحرك.
İnternet yönünde bir sıkıntı yaşatıyor bize.
أنا أتحرك.
Herif bakarak geliyor.
فارس. كما تشاء. أمرك.
Adam benden önce gidiyor ya.
ما الأوامر؟
Oğlum siktir git ya.
بكل تأكيد. كشاف. ما الأوامر؟ فارس.
Bir Beytül Hikmet dikseydik be.
أصعد على ظهر الحصان.
Adam Beytül'ü atıyor şu anda.
مستعدة.
مستعد. فارس. كشاف. أمرك. ما الأوامر؟ ما الأوامر؟ ماذا؟
Aslında erken gitsek acaba diyorum. Acaba.
فارس.
Koçbaşı falan atsak da. Direkt çöksek mi? Mi acaba? Yer mi yani?
تم الأمر.
Neyse biz ekonomi geçelim de işimizi garantiye alalım ya.
أصعد على ظهر الحصان.
Sezonu plat kapatabilirsek bakalım.
كشاف.
مستعد. فارس.
Amruk.
بما تأمر؟ ما الأوامر؟ مستعد.
İyi adam duruyor abi. Durduğu daha iyi. Onu da biz alalım abi.
كشاف.
Hadi bakalım.
سأذهب.
Erken gelebilir tabi.
استعدوا.
استعدوا.
أنصتوا.
3 kişiyi şöyle alayım ben abi.
أقطع.
كما تشاء.
أيها القرويون، اذهبوا أيها القرويون. أعمل.
أمرك.
Amruk, Amruk.
استعدوا. نحن ننطلق.
استعدوا.
Aynı anda geçtik. Askeri geçmiş olabilir bu adam.
وصل الكشاف.
Şurayı kapatabiliriz de. Şu an değil abi. Şuraya bir TC atacağım. Kesinlikle bir tane de şuraya atarsam
الأعداء قريبون.
bir adamı kontrol ederim ya.
أجل. مرحبا.
Şu %15'i bir alayım da.
سأبني هذا. جاهزة للعمل. سيتم تشييد ذلك.
Oluyor herhalde %15. 1, 2, 3, 4. Aynen.
ما هي الأوامر؟
Oo. Taşa gitmiş adam TC'ci. Bu adam oynar abi. Bu adam oynar. Bu adam fena oynar hem de. Tamam işte bak. Bu da ekonomi gidiyor şu anda. Bu adam beni zorlar abi.
أوامرك يا سيدي. أسرعوا.
Şimdi TC'sini atacak herhalde. Geldim abi. Birinin yeri bura olacak. Yer değiştirdik.
الأوامر قادمة.
للعمل. الفارس مستعد. العدو! سأركب. أتحرك الآن.
Okçu binası atmış. Güzel.
نحن في خطر. صوبوا جيدا. أعبر راكبا كما تشاء. أوامرك يا سيدي.
Güzel abi.
ما حاجتك؟
Sen ahır atıyorum abi.
سأبدأ العمل.
Hadi ahır beklesin. Ahır beklesin. Bir TC daha yardıralım oraya.
استعدوا جميعا. مفهوم. أمرك يا سيدي. علم كما تشاء. سأبني هذا. الأوامر قادمة.
Altının oraya.
يجب أن أجمعها.
3 TC olduk abi.
لديك مهمة؟
Bir tane daha ahır attık.
سيتم تشييد ذلك. جاهز للعمل.
أصغوا. أجمع الحطب.
Tekrar. Aslında şuraya bir kaysam var ya, fena olmaz da.
استعدوا جميعا.
Oraya bir kayabilsem.
أتريد أن ألتقط الحطب؟
استعدوا جميعا.
Sonra mı gitsek ne, biraz zamandan biraz tasarruf sağlayalım da.
أتبع الأوامر. جيدا جيدا.
لديك مهمة؟
جيدا. أصغوا، حان وقت الاستكشاف.
Önümüzde yer var, anasının şeyine gidiyoruz ya. Olaya bakar mısın?
ما هي الأوامر؟
Geldi bir adam. Gel abi.
أصغوا.
Çok iyi, tam istediğim gibisin.
الأوامر قادمة.
Sıkıntı yok.
لدي سيتم تشييد.
Bir tane demirci alalım abi.
ما حاجتك؟
ما حاجتك؟
Bir ahır daha alalım. Hatta bir okçu alalım ya.
سأبدأ العمل.
Sıkıntı olacak çünkü.
استعدوا جميعا. أنا أجمع الفاكهة. أجل. مرحبا. الأوامر قادمة. سيتم تشييد ذلك.
أنا فرح. الأوامر قادمة.
Adam her yeri kapatmış. Güzel.
أفعل ذلك بالفعل. لدي مهمة. ما حاجتك؟
Bizim her yer açık.
أبدأ العمل. لدي مهمة.
جاهزون أيها الخيالة، شدوا على
ما حاجة؟ أجل. مرحبا. سأبني هذا.
استعدوا جميعا.
Öleceksin oğlum, öleceksin.
جاهزون كما تشاء، اضربوا بقوة. أعطني الأوامر. الرامي مستعد. متفقون، سأنفذ. القوس جاء، بدء التحرك.
Mızrağa da girmemiz lazım da dur bakalım.
استعدوا جميعا، حركوا. سأبدأ التعمير. الرامي مستعد.
الخيال أتقدم. أمرك يا سيدي مستعد. أيها الرماة
سأفعل. القرويون هنا.
جاهزة للعمل.
الخيال على أيها الرماة.
Çek abi geriye. Çek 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 çek.
الأوامر قادمة.
Hadi arabayı alsaydık bir an önce.
جاهزون، سأفعل. أيها الخيالة شدوا على الخيالة مستعدون. الخيالة
Az daha geri gel. Base'in altında. Yedir abi, yedir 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 yedir. Çok güzel. Çek geri abi. Sapla abi. Az daha geri çek abi. Çek geri, çek geri. Çek geri abi. Sıkıntı yok. İçeriye o girsin.
استعدوا جميعا.
Biraz daha ana base, ana bina, okçu bina.
تم جيدا. الأوامر قادمة.
O nasıl bir işçi çıkarmak lan öyle? Yetişemiyorum. Kal altta, kal altta.
ما حاجة؟ أنا متجهة.
انتبهوا، القوس جاهز.
أصغوا.
Kal abi.
جيدا. مرحبا. الأوامر قادمة. أبطال الفرائس. مرحبا.
Güzel okçu oynuyor kardeşim benim ya.
سيتم تشييد ذلك. أصغوا.
Arkayı bir kapatayım da ne olur ne olmaz. Şimdi bunları da çalıştıralım biraz daha.
الأوامر قادمة. سأبدأ العمل. أصغوا. سأبني هذا. استعدوا جميعا. سأبني هذا.
Herif geçti abi. Biz de geçsek iyi olur yavaştan. Herife bir rushlayalım da.
أنا فرحة. أنا فرحة.
تقدموا الآن. جاهزون لنذهب. الخيالة مستعدة. إلى الأمام الآن. اثبتوا الآن لنذهب.
Sıkıntı yok, devam.
إلى الأمام الآن.
أصغوا. سيتم تشييد. استعدوا جميعا. أمرك. سأفعل.
Sıkıntı yok, devam. Sen kaşındın, ben de geldim. Ne yapayım biraderim? Yapacak bir şey yok.
الأوامر قادمة. حان وقت الاستكشاف.
Ulan bir tane market atak da gözünü seveyim.
ما حاجة؟
Bir askeri kanatta geçiş yapalım. Ne oldu oğlum lan? Erken vazgeçtin lan. Daha çağ atlamadım lan. Beyler. <laughs> Beyler. Erkenciyiz. Aleykümselam. Plat maçımdı benim. O yüzden biraz şey yaptım. Markete dönecektim. Tarla marla. Ya 3 tane TC yönetemedik artık. O kadar çok hızlı çıktı ki şurada. Tarlaya tam girecektik. Ya şunlar varken girmek istemedim hemen tarlaya. Daha önümde şey var. Şurası var. Daha şurada bir yer var. Şuralara belki yayılmazdık da şu arkaya toplama. Şuradan işte alacaktık 2000 altın. Dedim ya burada market şey farkı. Aynen eko farkı. Dedim adam şeye gidecek belli. Herhalde o askeri geçti ilkinde. 3 TC farkı. Adam 2 TC gitti. O artı 23 verdi. Bayağı detaylı geldi ya bugün. Günlük etkinlikler falan filan. İyi beyler, bu 8. çağda 8. sezonda çağ demişiz. 8. sezonu Abbasi Abbasi ile kapattım. 8. sezonu işte aleykümselam sağ olasın. 8. sezonu plat kapattım. 1v1'de de platı görebildik 8. sezonda. Dedim ya bu sezonun en yüksek maçı son maçıydı artık bu. Böyle bırakacağım bu kısmı. Çünkü altın 3'teydik. Son maçtı yani. Kazansak alıyordu platı. 8. sezonda da platı görmüş olduk en azından. Geçmişimiz biraz daha şey görünecek yani şu iki sezonu. Burada da artık 9. sezona nasip elması falan artık orada görürüz tekrar. Bak burada da Plat 3 direkten döndü. Bu sezonda da takımlı da şeyi görürüz dedik elması. Göremedik. Son maçtı gene böyle. Oradan bir kaybetmeye başladık. Belki var ya 10 maç falan verdik. Belki bu sezon yine hani bir gün bir gün kalmış zaten de belki bir günde tekrar en fazla Plat 3 olur ya. Zor. Sonraki sezona kaldı.